Oyun defterinden herkese merhaba arkadaşlar, ben Hamza. Ee, bugün sizlere mine-imator dersimizin, yani pratik mine-imator kullanımı dersimizin ilk bölümüyle karşınızdayım. Ee, lafı uzatmadan direkt ee, derse geçeceğim. Bilirsiniz birileri hani ilk bölümü genelde giriş, e, tanıtma, tanışma, Mine-Imator'la tanışma tarzında ee, çeker ilk bölümü. Ama ben e, kısa kes-, ke-, keseceğim e, tanışma faslını. Sonra direkt derse başlayacağız. Arkadaşlar benimki mine-imator yedi. E, internetten rahatça bulabilirsiniz ama çok isterseniz e, direkt e, vereceğim linki aşağıda. E, tamamen ücretsiz mine-imator. E, bir dakika. Arkadaşlar, devam, serinin devamını istiyorsanız beğenin. Ona göre çekeceğim yani. Bu bölümden sonra siz beğenirseniz diğer bölümü çekeceğim. Neyse, şimdi bir dakika falan oldu. Hemen başlayalım. Hemen ee, şu üstte gördüğünüz Mine-Imator'u açtığınızda böyle değişik bir şey geliyor. Genellikle şöyle gelir. Ben burayı kapattım. Ha, bir de şey söyleyeyim. Sol tıklayınca bakın kırmızı bir şey etrafta coşuyor. Sağ tıklayınca mavi bir şey, mor bir şey, öyle fantezi bir şey coşuyor. E, tabii ben göremiyorum onları, siz göreceksiniz. Şimdi e, burada, burada hemen hızlıca anlatayım şurayı. Burada New Animation var. E, yeni animasyon oluşturuyor, yeni sayfa oluşturuyor. Mesela göstereyim hemen. Karakter. Bakın bir karakterimiz var burada. Ama New Animation deyip e, yükleyeceğim, yükleyip yüklemeyeceğini soruyor. No deyince e, yeni bir sayfa açılıyor. Hiçbir şey yok. Sonra burada Open Animation var. Bir animasyonu açmak için kaydedersiniz. E, Save Animation var. Animasyonu kaydetmek için, sadece çıkmak için değil. Save Animation As var. E, yeni bir dosya olarak ya da başka bir yere kaydetmek istiyorsanız onu yapacaksınız. Şu iki şeyi videonun sonunda anlatmayı düşünüyorum. Bu videonun değil, serinin sonunda ama şimdi söyleyebilirim. Export as Movie, e, yaptığınız animasyonu video olarak kaydet, kaydeder bilgisayarınıza. Export as Screenshot direkt mesela şu pozisyonda durup buna basarsak bu pozisyondayken bu pozisyonu, yani şu pozisyonu çeker, ee, fotoğraf çeker o pozisyonu. Open Project Folder, Seismatic, Schematic denilen seismatic de fantezi bir şey var. Onun için kullanılıyor. Seismatic'leri öğreteceğim. Bunu ben hiç kullanmadım. Import Animation. Ee, Bir şey yani animasyonu karakter filan ekliyor. Ha işte kara, mesela iki tane animasyonu birleştirmek için bir animasyonu normal open animasyon olarak açarsanız sonra buna tıklarsınız. Diğer animasyonu içine import edersiniz, eklersiniz. Video ee, e, animasyonu başlatma var ki burada animasyonu yapmazsanız bu animasyonu başlatma tuşu çalışmaz. Burada animasyondaki son keyframe'e gelip yani son ana şey son hamleye gelip başa dön, dönüp dönmemesini soruyor burada. Tempo var. Hı, mesela animasyonun hızını e, hızlı mı kısa mı direkt animasyonun hızını soruyor. Temposunu. Saniyede kaç keyframe falan. Kamerayı açıyor. Geri yapma, ileri yapma, ayarlar. E, sitesine gidiyor. Forumlarına gidiyor. Şimdi sadece şuradaki ayarları göstereceğim. Ayarları tıkladığımızda bu şekilde bir pencere açılıyor. Show help, help'leri gösterme. Yani gösterip göstermemesi şuradaki e, yardım penceresi. Ben bunu göster diyorum şimdilik. A V Recorder ki burayı ellememenizi tavsiye ederim. Ben de ellemiyorum ki burayı da bilmiyorum zaten. Ee, burada bu kısmın rengini soruyor. Mesela sarı yapsak iğrenç bir renk olur bu şekilde. O yüzden ben bunu bu şekilde renk yapıyorum. Ana bu değil lan. Nerede o? Nerede? Hadi. Yes, bunu yapıyorum. Bu daha güzel. Zaten kendi official şeyi. Poor shadowing, işte bunlar grafiklerle alakalı şeyler. Karakterin üzerinde değişik bir e, gölgelendirme açıyor. Frame rate gösterip göstermemiş şu kısımda e, F P S yani yüzde bilmem neyi gösteriyor. Frame rate gösteriyor işte. Kaç kare ekledim bilmiyorum. Öyle tarz bir şey. Texture interval bunu da bilmiyorum. Bunu da bilmiyorum. Hide back A S filan. Böyle karakterde değişik değişik şeyler yapıyor bunlar. Neyse, bunları hızlı geçiyorum. Ground. Heh. Ground e, şu arkadaşlar, e, çimen kısmı şu be, yani hmm, zemin. Bunu arttırırsak zemini yükseltiyor. Azaltırsak geri çekiyor. E, kaliteyi arttırırsak filan, ben ki high'da kullanıyorum sıkıntı çıkmasın diye. Size'da doksan altı yapıyorum. Böyle iyi oluyor. Bu e, sürümün yedincisinde şöyle bir güzellik var. Tepede bakarsanız e, yedincide mine-imator yedide tepede bu şekilde bulutlar var. Ee, bulutlar bu şekilde arkadaşlar. Yani bu şekilde bulutlar var yedincisinde. Mine-imator yedide. Ee, arkadaşlar bu tanışma faslı beş dakika sürdü. Ki ben bana göre kısa. Hani on dakika süren sürdürenler var. Ee, on dakika sürdürenler var ki e, onlar çok şey. Ayrı bir video yapmıyorum. Direkt başlıyorum. Arkadaşlar şimdi ee, yürümeyi, böyle etrafa bakınmayı falan biliyorsunuz zaten. Dersin adı pratik Mine-imator'de animasyon yapma ama e, ben yine de göstereyim. Sağ tıkla böyle etrafınıza bakıyorsunuz. W A S D yürüyor. Space W A S D hızlı yürüyor. Shift W A S D yavaş yürüyor.
Evet, tamam, neyse. Şimdi bu şekilde üç tane e, seçeneğimiz var. Properties, yani bilgimiz var. Library karakterlerin olduğu böyle. Instances e, kamera tarzı şeyleri gösteriyor. Burada frame rate olsun mu olmasın mı diye. E, şunu kapat, kapatsana koçum. Background da e, şu arka planı gösteriyor. Hani şey olsun mu olmasın mı diye. Yani sabah mı olsun, akşam mı olsun, e, hangi renk olsun filan. Bu da background filan gösteriyor. Bunlarla hiç alakamız yok. Şimdi biz direkt animasyona geçelim. Bu animasyonda önemli şeyleri göstereceğim bu derste. Animasyon kısmı kısa olacak bu derste. Çünkü tanışma tanışma gibi birleşik bir video olacağı için bu derste kısa olacak. Ee, şimdi karakter e, Mine-imator'da şu şekilde şeyler var. Karakter, item, block, special block, scenery ve light. Light ışık. Scenery e, sahne veya ev tarzı bir şey ekliyoruz. Special blocks açılıp kapanan bloklar, sandık tarzı, şalter tarzı şeyler, bloklar, itemler, karakterler. Bu derste temel olarak basit şekilde yürütmeyi göstereceğim. Şimdi dersi doğru düzgün anlatmayan arkadaşlar ee, şu şekil yapıyor. Baştaki keyframe'e tıklıyor. Ha, animasyona geçmek için e, karakteri oynatabilmek için şuradaki keyframe'e basıyoruz herhangi bir yere. Sonra başa etmemiz sağlıklı oluyor. Şimdi arkadaşlar ee, yani bazı arkadaşlar yürümeyi mesela on beş yapıyor. Buradan e, hangi şekilde oynatabileceğimizi seçiyoruz. Ben bunların ikisini de açıyorum. Şimdi mesela on kaçıncı, on beşinci de buraya gelsin diyorsun. Bakayım. Yürüme yok. Tutuyor. Şuraya geliyor. Bacağı iki saat tutuyor. Kaldırıyor. Diğerine geliyor. İndiriyor. Derken video zaten pok oluyor. Sıçılıyor videonun ağzına. Şimdi buraya sağ tıklıyoruz. Tıklıyoruz. Evet. Bu keyframe'i seçip bu keyframe'i seçip ee, keyframe'e sağ tıklıyoruz. Create Walking Animation to next frame, keyframe var. Yani bu da demek ki demek e, bu da şu demek, diğer keyframe'e kadar buraya bir yürüme animasyonu ekle demek. Buna hiçbir şey hiçbir şekilde bir şey indirmenize gerek yok. Direkt var bu. Ona tıklayınca belli keyframe'ler koyuyor otomatikman. Bakıyoruz. Space'e basınca animasyonu başlatıyor. Ee, kısa yolu. Bakıyoruz. Evet. Gerçekten yürüyor. Ee, adamımız gerçekten sağlıklı bir şekilde sallana sullana kaliteli bir şekilde yürüyor.
Ee, yürümenin sadece pratiği bu. Ee, yürüme budur yani. Bu aynı metotla e, aynı metotla dönmeyi de yapabiliriz. Mesela dönme gayet sıkıntılı oluyor. Mesela şuradan onuncu da şöyle dönsün diyor. Ana ayak değil, ayak değil, adam adam. Hı. Dönsün diyoruz. Mesela tutalım, başa getirelim bakalım. Çok fantazili bir şekilde dönüyor. Ee, bunu aynı metotla düzeltebiliriz. Create Walking Animation deriz. Hop, düzgün bir şekilde döner. Ki gerçek dönme gibi olmaz. Sadece pratiği budur. Ben bu derslerde pratikleri öğreteceğim sadece. Hazır dersimiz bitti bitecek. Ee, bitireceğim yani. Bu kadar da animasyon kısmı ki tanışma faslını kısa sürdüreceğim demiştim. Uzun sürdürdü. Uzun sürdü birazcık. Ben ee, dedim sadece hani dediklerime inanmayın. Hani inanın da uygulamayabilirim demiştim duyuruda. O yüzden beni kale almayın. Şimdi şurayı, e, şu bölgeyi tanıtacağım kısacık. Hemen bit- bitireceğim videoyu. Scale yani position, pozisyon. Buradan ayarlayabilirsiniz. Buradan ayarlayabilirsiniz. Sorun yok. E, rotation döndürme. X, Y, Z pozisyonu e, da döndürme şöyle falan. Ha bir de şöyle e, insanın bölgelerini seçebiliyorsunuz. Bu şapka. Şapkası yoksa hiç oynamayın. Böyle oynaşabiliyorsunuz ama o e, boşluğa tıklayınca komple seçiyor. Scale büyüklük ya da herhangi bir organını büyütebilirsiniz. Alfa e, şey gibi böyle görünmezlik sağlıyor alfa. Ki bu yedide birazcık sorunlu galiba. Böyle alfa görünmezlik veriyor adama. Bakın adamımız hafif görünmez. Ama bakın çizgiler gerçekten görünüyor. Ki bunu sanırsam ayarlardan böyle mi düzeltiyoruz? Nasıl düzeltiyorsak artık işte. Tamam. Bu görünmezlik veriyor. Overlay e, seçtiğiniz renge e, karakterinizi o renge dönüştürüyor. Transition'da ya bunu texture'la alakalı yani böyle hareket tarzı bir şey mi? Ya bunu bilmiyorum. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Ee, pratik mine-imator kullanımı diğer dersi istiyorsanız beğenin ki ilk ders böyle oldu, tanışma faslı oldu birazcık. İkinci derste görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.
Ee, isterseniz istediğiniz sorularınız varsa söyleyin. En yakın zamanda çekerim videoyu ama benim planımda diğer videoda Creeper patlaması nasıl yapılır onu göstereceğim. Bir de bu yürüme animasyonu mesela bütün karakterlerde oluyor. Mesela şimdi buradan bir e, Spider seçelim. Spider'a da olur bu. Mesela Spider'ımız şuradan şuraya kadar yürüsün buraya. Hop buraya. Create Walking Animation. Bakın ki bu çok hızlı olmuş. Bakın. Gerçek bir yürüme animasyonu gibi giriyor, gidiyor, gidiyor, gidiyor. Neyse işte bu şekil. Bütün karakterler orada olur. Diğer videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Çok fantezili bir çıkış oldu valla.